Değerli takipçilerim, selamlar. Ee, değerli bir kardeşim var yanımda. Ben ilk defa görüyorum. Ee, yıllardan beri, yaklaşık kırk yıldan beri görme engelli arkadaşlarımla iç içeyim. Şu anda Ankara'dayız. Bu e, değerli arkadaşımın önce adını sorayım. Adın ne senin?
Bilal Emektar.
Bilal Emektar.
Evet.
yüzde doksan görme engelli bu kardeşimiz.
Evet.
Ne iş yapıyoruz?
Ben ezbere ayakkabı boyuyorum. Böyle ulucanlar, hamam önü böyle geziyorum. Herkes tanır beni. Ben ezbere geziyorum.
Evet.
Tanıdıklar da sesten tanıyorum.
Evet. Helal olsun sana.
Öyle dört çocuk var benim. Öyle uğraşıyorum.
Maşallah. Evlisin. Dört de çocuk var.
Evet, dört, dört çocuğum var.
Kaç yaşında çocuklar Bilal?
Birisi on beş yaşında, on üç yaşında var, dokuz yaşında var, bir de üç yaşında var. İki oğlan, iki kız.
Tamam. Şimdi ben ayağımı buraya koydum.
Koydun.
Benim ayakkabım siyah.
Evet.
Boyamaya başlıyorsun.
Tamam.
Kameramız seni çekiyor. Bakalım görme engelli birisi boyacılık yaparsa ne olur?
Tamam.
Nerelisin sen bu arada?
Ben buralıyım, Haymanalıyım ben.
Haymanalısın.
Evet, ben doğuştan görme engelliyim.
Güzel. Ha, onu soracaktım. Ee, doğuştan mı sonradan mı oldu diye.
Doğuştan görme engelliyim.
Peki ailede başka görme engelli var mı?
Yok, ben bir tek, ben tek görme engelliyim.
Tek. Evet. Peki bu ayakkabı işine ne zaman başladın? Nasıl başladın?
Benim birader görme engelli değildi.
Evet.
Onunla yaptık boyacılık, beni alıştırdı buralarda. Ondan sonra o işe girdi, ben böyle devam ediyorum yani.
He. Ya helal olsun sana. Seni helal olsun.
Benim semtte herkes tanır yani.
Helal olsun.
Ben Altındağ Belediye Başkanı kapısında boyadım yani.
Vallahi <laughs> ne güzel.
Öyle yani. Hella. İlk, o da ilk boyamasın dedi de Asım Bağcı'nın.
Ne güzel. Evet.
Ondan sonra boyayınca çok güzel boyuyorsun dedi bana yani. O zaman şeyde hamam önünde.
Evet. Ben seni tebrik etmek istiyorum.
Ha.
Neden? Bakınız birçok insan işsiz boş geziyor. İş yok diyor. Sen görme engelli olmana rağmen onurlu bir mücadele verip böyle helal olsun sana ayakkabı boyayarak geçimini sağlıyorsun. Seni tebrik ediyorum.
Ben, beni bu semtte herkes tanıyor zaten.
Evet, ne güzel.
Bilal dedi mi tanımayan yok beni. Ben yirmi iki senede burada ezbere geziyorum.
Evet.
Zaten arabada çarptı bana on üç sene önce hamam önünde, orada karşıdan karşıya geçerken şey yapmadım.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Yani yine de ayaklarımın üstünde e, şey yapıyorum yani.
Duruyorsun.
Du- duruyorum yani.
Evet. Peki şeyi soracağım. Ee, nasıl geçimin, evin kira mıdır?
Evim bizim biraderin evi, onun evinde kalıyorum. Allah şükürler olsun, yardımcı oluyor işte. Öyle şey yapıyoruz yani.
Allah razı olsun kardeşinden.
Her,
Kardeşlik öyle günlerde rastla e, belli.
her yere gitmem ben zaten. Hep aynı yerleri kullanıyorum. Böyle uğraşıyorum yani.
Anladım.
Sistemin dışarına çıkmıyorum ben.
Tabii zaten çıktın mı zorluk olur.
Evet, gitmiyorum yani. Bastonsuz olsa bastonum olmadan gidemem ama buralarda herkes tanıyor. Bilal dedi mi herkes tanıyor beni. Böyle Ulucanlar'da, Ankara'da, oralarda gezip duruyorum yani.
Helal olsun. Helal olsun. Çoraplar boyanmaz değil mi bu arada Bilal?
Kör müyüz abi ya?
<laughs> <laughs> Güzeldi bu. Tuttum bunu.
Evet.
Abi ben görmeyeyim ayakkabı. Çorabı boyamam.
Şimdi Ulucanlar şeyinde göz hastanesi önünde oturuyorum.
Evet.
Adam da benim görme engel olduğumu bilmiyor.
Evet.
Geldi. Boyacı gel dedi, ayakkabımı boya dedi. Ben de terlikleri uzattım adama.
Evet.
Adam ayağımın ayakkabısını birini verdi bana. Aldım onu. Telliyi veriyorum, tekmeyi telliye vuruyor. Beş kere telli uzattım, vermedi. Bir tekini verdi, ben de oturdum güzelce o teki boyadım. Yarım saat bekledim, adamdan ses solu çıkmıyor, vermiyor tekini. Ben de sordum, dayı dedim. Yarım saat bekliyorum, bir tekini verecekse ver, ben de gideceğim. Ya dalga mı geçiyorsun dedi, kör müsün görmem, bir ayağım kesip bir tanesi onu boyuyorsun işte. Orada ayağında şekerden kesmişler bir dizinden.
<laughs> Ee, ayağını hissetmiyor.
He, yokmuş, bir tane ayağı yokmuş, zaten bir tane, tane ayağı varmış, onu boyuyormuş bana. Ben de görme engel olduğum için ne bileyim dedim, hadi bir dalga geçiyor benimle. Meğer adam yokmuş ayağı.
Tek ayağı boyuyorsun.
He he tek ayağı boyuyor, ben de öbür tekini ne zaman verecek onu bekliyor.
Ee,
Ondan sonra adam dedim, vallahi dayı dedim, ben görme engelim, göz görmez, ben ezbere burada geziyorum, herkes tanıyor beni. Öyle uğraşıyoruz yani.
sen bir ömürsün ya.
Yani.
Evet, güldürdün bizi. <laughs>
Yani bu gerçekti yani, sıkı öyle.
Evet, eşinde bir engel var mı?
Engelli yok onda, bir bende var engel.
Nasıl tanıştınız yengeyle?
Görücü usulüyle e, tanıştık, şey yaptık.
Evet.
Öyle. Ondan sonra evlendik, dört çocuk oldu.
Evet.
Öyle uğraşıyor.
Maşallah. Çocuklar okuyor değil mi?
Evet, biri lise bire gidiyor, biri lise ikiye gidiyor, biri üçüncü sınıfa gidiyor, biri de üç yaşında ufak daha.
Evet. Aferin. Aferin. Helal olsun. Çok güzel.
Öyle yani.
Çok güzel. Seni tanıdığıma memnun oldum şey.
Ben de memnun oldum.
Evet.
Ne demek ya?
Bundan sonra ben telefonum var değil mi senin?
Benim telefonum var abi. Olmaz olur mu?
He, ben telefonunu alayım, bundan sonra görüşelim.
İnşallah Allah nasip ederse.
Yine bir şeye ihtiyacın olursa e, şey yapalım.
Allah razı olsun.
Yani e, destek olunsun sana. E, destek olun.
Allah razı
Şey, telefonunu bir tekrar edelim mi? Mesela yardımda bulunmak isteyenler olabilir.
Tamam.
E, çünkü sana yardımcı olmak bence insanlık görevi. Evet, söyle bakayım numaranı. Yüksek sesle yavaş yavaş.
sıfır beş yüz otuz dört iki yüz altmış bir elli yedi otuz yedi.
Evet. iki yüz altmış bir elli yedi otuz yedi.
Evet.
Adın Bilal Emektar.
Bilal Emektar, evet.
Bilal'cim devam et.
Hı.
Evet, Bilal kardeşime insanlık adına destek olmak isteyenler varsa bakınız azimle görme engelli bir insan olarak burada ayakkabı boyayarak geçimini sağlamakta. Evlatları var, bebeği var. Çok şükür. Onurlu bir yaşantı. Ben seni e, tekrar tekrar söylüyorum, gönülden tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olasın. İşin rast gelsin.
Sen de sağ ol.
Öbürünü değiştirsek e, koyacağım.
Değiştirdim. Şimdi diğer ayakkabıyı ayağıma koydum. Bu arada hafif rüzgar var. Dengemi zor sağlıyorum.
Sıkıntı yok yani. İkimiz de zaten, ben de karambole boyuyorum. Sen de zaten görmüyor, sıkıntı olmuyor yani.
Evet.
<laughs> Hallediyoruz yani. <laughs>
Evet.
Arkadaşımız e, kendi de söyledi. Haymana'nın neresindensin?
Ben Balçıkhisarlıyım.
Balcıkhisarlısı.
Ee,
Güzel. Güzel. Peki işler oluyor mu şey e, Bilal?
ya nasip, Allah büyük ya. Allah'ın dediği olur yani.
Hı hı.
Ben dua ederken çıkarım. Ondan sonra Allah ne verirse, benim de sigara yok, içki yok. Öyle kötü alışkanlığım Allah şükür hiç kullanmadım öyle sigara migara.
Aferin.
Kötü alışkanlığım yok. Yani beni herkes tanır zaten, Allah razı olsun. Beni tanıyanlar hep tanıyor zaten, Allah razı olsun. Bilal dedim herkes tanır yani.
Evet.
Kimseye zararım dokunmaz. Öyle kendi ayaklarım üstünde dura, uğraş şey yapıyorum yani. Çalışıyorum, ne yapayım?
Helal olsun. Helal olsun.
Yani.
Evet, Türkiye'de ilk görme engelli boyacı. Ben daha önce hiç görmedim. Söylediğim gibi kırk yıldan beri görme engelliler camiasının içerisindeyim. Ee, birçok görme engelli arkadaşımı da tanıyorum bir dernek başkanı olma itibarıyla. Ee, ilk defa Bilal kardeşimle tanıştık. Kendisini ben çok takdir ettim. Ee, yaşam mücadelesini bakınız vermekte. Ee, iş yok deyip bir köşede konserve gibi oturan insanları mukayese edildiğinde bu arkadaşım bu haliyle e, ki haline şükrolsun e, azimli bir şekilde mücadeleye devam etmekte. Bu da takdire şayan bir olay.
Geçtin abi. Benim e, şeyleri de kutularda hepsi şifrelemişim öyle.
Evet.
Ona göre çıkartıp boyuyorum yani. Her şeye bir şey işaret koymuşum. Ona göre boyuyorum yani.
Evet. Ha, Körler Okulu'na gittin mi hiç?
Gitmedim yani. De derneğin üyesiyim ben zaten.
Evet.
Gitmedim. Yani fırsatım olmadı. Niye gitmedim? Çünkü çocuklarıma bakmak şeyimdeyim. Onun için çalışmam lazım.
Anladım.
Çocuklar okuyor. Yani sen. Allah büyük ya, ne yapayım?
Şimdi kendine göre tabii çizgiler filan koymuşundur.
Evet.
Şifreler koymuşundur.
Sınırım dışına çıkmıyor.
Tabii. Peki onları bir anlat bakalım, biz de bilelim. Ne koydun işaret olarak?
Mesela e, cilayı zaten bir tane cila var mesela. Bu fırçalar mesela tahta. Aa, nasılsın abi? E, şu e, cilayı bulabilseydik. Nereye koyduk?
Telaş etme, yavaş yavaş.
Mesela bu cila.
Evet.
E, bez, siyah bez mesela bu. Ama kahverenginin arkasında düğüm atmışım şöyle. Şey, evet.
Hmm, oradan anlıyorsun. Tamam.
Öbür boyaların bazılarının kağıtlarını sökmüşüm mesela. Ee, bu başka marka olduğu için kapağından biliyorum.
Anladım.
Öbürünün e, bu siyah olduğu için şu anda dolu zaten belli.
Evet.
E, azaldığı zaman kağıtını söküyorum. Bunların kağıtlarını böyle söküyorum. Şey yapmayayım diye yani.
Hı hı.
E, karıştırmayayım diye.
Anladım.
Öyle uğraşıyorum yani.
Helal olsun.
Tanıdıkları da sesten tanıyorum zaten.
Evet, geçen arkadaşı tanıdın mı sen?
Tanıdım evet, tanıyorum.
Ki, kim o?
O doğulu bir arkadaş ayakkabılarını bana boyatıyor.
Evet, tamam.
Tanıyorum. O beni görünce ayakkabılarını boyatıyor. Doğulu Kars'ta mı?
Ne güzel.
Öyle bir tanıyorum onu.
Ne güzel.
Beni burada herkes tanıyor zaten.
Evet.
Tanımayan yok. Bilal dedim herkes tanıyor. Şeye gitmiyorum ben, sınırın dışına çıkmıyorum. Hep aynı bildiğim yerlerde, aynı yerlerden geçip gidiyorum.
Anladım.
Öyle. Ee, karşıdan karşıya da kulaklarımla gidiyorum öyle. Kulaklarım.
Dinliyorsun, araba sesi azaldığında.
Evet. E, öyle gidiyorum. Gözüm kesmedim orada esnaflar beni tanıyor da beni karşıdan karşıya geçiyor. Herkes tanıyor zaten. Öyle şey yapıyorum yani.
Evet.
Zaten tanıdıklar beni tanıyorlar. Rengini söylüyorlar. Ben boyuyorum. Öyle yapıyoruz yani.
Anladım.
Mesela başka türlü olmuyor. Öyle uğraşmaya çalışıyorum yani.
Helal olsun. Evet. Helal olsun.
Yani boyacılık yapıyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Hep boyacılık yaptım. yirmi iki yirmi üç sene.
Ya ben daha önce hiç görme engelli boyacı görmedim.
He. <laughs> He.
İlk defa şaşkınlık içerisindeyim.
Öbüründe boyum değiştirdin mi öbüründe?
Değiştiriyorum. Bir dakika.
Evet.
Şimdi değiştirdim.
Ha tamam. Mesela ayakkabılarının bağcıklarını bile takarım. Elin, el yordamıyla bile takıyorum yani.
Evet.
Gözü görenlerden hemen daha çabuk takıyorum.
E, tabii manipülasyon edinmişsin.
Alışmışım. Evet.
El çabukluğu.
Öyle yani. Doğru.
Evet. Helal olsun.
Öyle uğraşıyorum yani. Kendi ayaklarım üzerinde sor.
Peki bir şey soracağım. Ee, telefon olarak ne kullanıyorsun?
Şu anda telefon kullanamıyorum. iPhone kullanmam lazım ama o da pahalı olduğu için öbürlerini kullanamam. Çünkü öbürlerinde Siri olmadığı için şey yapamıyorum yani.
Siri olmadığı için evet.
Evet. iPhone.
Arkadaşlar, e, bu videoyu izleyen arkadaşlar, imkanınız varsa bu kardeşimize bir iPhone e, ne olursa olsun temin ederseniz iyi olur. İçerisinde VoiceOver diye bir program var. Siri.
Evet.
Bu e, program sayesinde e, arayanı söylüyor, işte bir numara söylüyorsunuz onu arıyor. Şu kişiyi ara diyorsun, rehberden bulup arıyor. Böyle kolaylıkları olan bir telefon. Ee, böyle bir destek sağlarsanız duacı olurum. Başta ben olurum, bu kardeşimiz de olur.
<laughs> Değiştir abi. Allah razı olsun.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ ol işin. İşin rast gelsin sağ ol.
Şimdi bitti mi boya?
Bitmedi. Bir tane öbür ayağı nerede? Getir koysun.
Burada getirdim.
Ha tamam.
Hiç görme engelli müşterin olmuş muydu bugüne kadar?
Ee, oluyor. Evet. Ayak, ayak genellikle ayağı olmayanlar rast geliyor bana.
Evet.
Tek ayaklı olanlar geliyor genellikle.
Evet.
O da onlar sıkıntı. Görme engelliler de kaç, kaç tane oldu geldi. Burada bizim arkadaş da çalışıyor görme engelli zaten.
Ne iş yapıyor?
Memur burada. Hastanede, Ankara Hastanesi'nde.
Anladım. Hastanede memur. Ne iş yapıyormuş ki?
Evet. Orada işte Kaza santralde duruyor.
Santralde mi?
Evet.
Evet. Santralci görme engelli çok. Paket mont- montaj uzmanı çok ama boyacı ilk defa görüyoruz.
Yani. Evet. Evet. Bir ben varım herhalde. Başka da yok.
Yok, ben hiç görmedim.
Beni görenler hep hayret ediyor zaten.
Evet, bugüne kadar hiç görmedik.
Yani yani ben öyle geziyorum yani. Adamlar bana çarpıyor, gör, kör müsün diyor, körüm diyorum. O da diyor, ben de diyor sen de kör müsün, yok diyor, gidiyorlar. <laughs> Ne bilsin.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Gerçek yani.
Evet.
Öyle uğraşıyoruz ya. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. İşte.
Bitti mi?
Yok, az kaldı.
Heh, tamam.
Ha, onu soracaktım. Paraları nasıl tanıyorsun?
Paraları şey yapıyorum. Gidiyorum tanıdıklara gösteriyorum yani. Demirleri biliyorum da elli oradan bile zaten çevirince biliyorum onu.
Evet.
Kağıtları da biliyorum zaten uzunluk kısasında emin olmadığım için tanıdıklarım var. Onlara gösteriyorum, öyle şey yapıyorum. Genellikle kağıt paraları bozmuyorum kendim.
Anladım.
Başka da tanıdıklara bozduruyorum yani. Ne olur olmaz yani.
Anladım.
Çünkü öbür iPhone olsaydı ona telefona tutuyorsun parayı söylüyor zaten sana telefon.
iPhone'un içerisinde iki tane ayrı program var.
Evet evet parayı da söyleyebiliyor zaten onu.
Tabii.
Şu karşı şu tarafa abi. Şu, hemen şuradan.
Evet. Görmeyen olarak yol tarif ediyoruz.
Evet. <laughs> Doğru söyleyen yani. Öyle yani. Ya çık şimdi her yeri biliyorum yani. yirmi iki sene de aynı sistem kullandığım için yani başka yere gidemiyorum.
Tabii ki. Ezberlemişsin olsun sen.
Biri koluma girmeden başka yerlere gidemem ben mesela. Bildiğim yerlerde dolanıyorum.
Evet, buraları.
E, sesleri de, de tanıdıkları da sesten kaydediyorum, tanıyorum. Zaten Bilal dedim herkes tanıyor yani.
Evet.
Öyle uğraşıyorum yani. Sıkıntı olmuyor yani. Allah büyük ya. Ya nasip diyelim yani.
Helal olsun. Helal olsun.
Düşüp kalkmayan bir Allah'tır, gerisi yalan yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani yarının ne olacağı hiç kimse belli olmaz yani ya.
Evet.
Sağlam doğdum da sağlam ölecek bir kayda yok ki. Değil mi?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Şimdi takipçilerimize söyleyeceğin bir şey var mı? Şu anda dinliyorlar seni.
Azimle çalışırsanız, çalıştıkları zaman yani sabredip çalıştıkları her şey olur yani.
Helal olsun.
Yeter ki sabretsinler, çalışsınlar azimle ama. Hiç pes etmesinler. Bak ben kırk yaşındayım, her zaman araba çarptı, lağım çukuruna düştüm. Başıma gelmedi şey kalmadı ama hala ayaktayım bak. Çünkü Allah sabır şey yaptı bana. Öyle uğraş.
Azim, azim vermiş, azim vermiş, sabır vermiş.
Azim, azim yani. Azimin önünde hiçbir şey duramıyor.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum sana. Ee, bana zaman ayırdın. Bu güzel boya için ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun ya.
Evet, şimdi sizin ücretinizi ödeyeceğiz. Ondan sonra takipçilerim inşallah içerisinde çok merhametli, düzgün insanlar e, olduğuna eminim. Onlar seni telefonundan arayacaklar. Sana bir iPhone inşallah gönderecekler.
Allah razı olsun.
Şimdiden güle güle kullan.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin.
Tanıştığımıza memnun oldum. Ben ben seni arayacağım.
Ben memnun oldum ya.
Numaranı numaranı da kaydedeceğim.
Allah razı olsun.
Ee, görüşürüz.
Görüşürüz inşallah. Allah razı olsun.